Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Size Treil menekşelerimi göstermek istiyorum. Bu fitilli sulamada bir Treil menekşem arkadaşlar. Rengi o kadar güzel açtı ki arkadaşlar, bakar mısınız rengine? Böyle çan şeklinde açıyor arkadaşlar. Bu menekşenin cinsi bu. Bol kökü var aralarında, görüyorsunuz. Bir sürü kökü var. Böyle yaramaz yaprakları alıyoruz arada bir. Enerji harcamasın diye. Burada da var bir yaramaz bir yaprak. Bunları alıyorum arkadaşlar. Bazen dikiyorum bunları, bazen tutuyor. Atmıyorum o çıkardığım yaprakları. Belki tutar diye. Böyle fitilli sulamada, bol ışıkta duruyor arkadaşlar. Şurada farklı bir trailim daha var. Bu minyatür trail. Bu da açmak üzere. Şöyle göstereyim. Bunda da onlarca kök var arkadaşlar. Bu trail'in özelliği. Açınca çok merak ediyorum nasıl açacak arkadaşlar. Bu trail küçük bir menekşe. Şöyle ölçebilirsek şöyle. Diğerleri gibi böyle çok genişlemiyor en azından. Burada farklı bir trailim var. Bu o kadar güzel açıyor ki kelebek gibi. Keşke bu da açmış olsaydı, size gösterirdim. İnşallah gösteririm bir ara. Arkadaşlar bu trail menekşelerin boynu böyle kaz boynu gibi oluyor. Bunun özelliği öyle. Şu kötü yaprakları alayım önce. Burada bir menekşem daha var arkadaşlar. Çok sevdiğim menekşelerden, açmak üzere, inşallah açacak. Zannediyorum iki renk açacak. Pembe beyaz.
Burada bir treilim daha var. İki renk yapraklı. Pembe yeşil yapraklı. Çok güzel arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum ben. Bu bir dalı kırılmıştı. Yeni diktim. Burada bir sürü kökü var. Yaprakları çok canlı arkadaşlar. Şu yaprak da biraz yarım ama kıyamıyorum. Çok sert çünkü. Güzel canlı duruyor. Burada farklı bir menekşem daha var. Onu göstermek istedim size. Bu da gene fitilli sulamada arkadaşlar. Burada cins menekşelerimi diktiğim bir kabım var. Arkadaşlar güzel tuttu bunlar da. Şöyle göstereyim size. Böyle çıkan yaprakları ziyan etmiyorum ben. Burada bir çürüyen var. Şöyle göstereyim. Harika tutmuş arkadaşlar. Bunları biraz daha havalar serinlesin, saksılara alacağım. Susadığı zaman su püskürtüyorum. Burada bir güzel menekşem var arkadaşlar. İki renk açan. Bu da açmadı, açmak üzere. Şöyle tomurcuğunu göstereyim size. Çok güzel açıyor. Çok güzel bir rengi var arkadaşlar bu menekşenin de. Bayağı genişledi, büyüdü. Havalar biraz serinleyince menekşeler de güzel açmaya başladılar. Bu da zannediyorum benim beyaz menekşelerimden. Henüz açmadı. Ama yaprakları çok sağlıklı. Çok canlı gözüküyor yaprakları, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Susamış bu. Su vermek lazım. İyice kurumadan su vermiyorum arkadaşlar. Burada ölmek üzere olan menekşelerim var. Suya koymuştum ben onları. Kök saldılar böyle. Bunları vaktim olursa inşallah dikeceğim bir saksıya.
Arkadaşlar bunu seraya koyuyorum. Ben böyle suyun içine koyuyorum ama seranın içinde suda bekletiyorum. Burada bir tane daha var. Çok güzel kök salmış. Bu da aynı demin dediğim gibi serada. Bugün ben size bütün traillerimi topladım. Onları göstermek istedim. Sabah kalktığım gibi bunların başındayım arkadaşlar. Bunu da buraya koyalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.